Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Peygamberimizin Hayatı birinci dönem birinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videolar sayesinde sizler de sınavlarınızdan daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım değerli arkadaşlar. Videonun çok uzun olmaması için ben burada cevapları önceden yazdım. Haydi başlayalım. bir. Cahiliye döneminde yaşayıp Hazreti İbrahim'in dini üzere yaşayan tek tanrı inancına sahip kimselere ne ad verilir? Hanif denir değerli arkadaşlar. Hanif. Allah'ın varlığına ve birliğine inananlar. İkinci soru. Medine'ye hicretin sebeplerini yazınız. Biliyorsunuz Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. E, bu hicretin sebeplerini yazınız demiş. Mekke'de artan baskı ve zulüm. Müslümanlar inançları yüzünden Mekke'de sık sık işkence ve baskıya maruz kalıyordu. Ayrıca güvenli bir ortamda İslam'ı yaşama ve yayma isteği. Müslümanlar rahat ve güvenli bir ortamda dinlerini yaşamak istiyordu. Fakat Mekke'de bunu rahat bir şekilde yapamıyorlardı. O yüzden Medine'ye hicret ettiler. Medine halkıyla kardeşlik ve dayanışma kurma amacı. Medine halkı Ensar Müslümanları kabul etmiş ve onlara yardım etmeyi teklif etmişti. Yine İslam toplumunun güçlenmesi ve düzenin sağlanması. Hicret İslam toplumunun hem manevi hem de sosyal olarak güçlenmesini sağladı değerli arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Hakem olayını yazınız. Evet, Kabe bir sel felaketi nedeniyle zarar görmüş ve Mekkeliler onu yeniden inşa etmeye karar vermişlerdir. Onarım işlemi tamamlandığında Hacerül Esved yani siyah taş, Hacerül Esved taşının yerine konması konusunda kabileler arasında anlaşmazlık çıkmıştır. Her kabile bu şerefli görevi kendisine almak istemiş ve neredeyse kavga çıkacak noktaya gelinmiştir. Bu durumu çözmek için bir yaşlı Mekkeli'nin önerisiyle Kabe'ye ilk giren kişinin hakem olarak seçilmesi kararlaştırılmıştır. İlk giren kişi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmuştur. O Hacerül Esved taşını bir örtüye koymuş ve her kabileden bir temsilciyi örtünün köşelerinden tutmaya davet etmiştir. Hep birlikte taşı yerine yerleştirmişlerdir. Bu çözüm kabileler arasında çıkan tartışmayı sona erdirmiş ve herkesin memnuniyetini kazanmıştır. İşte bu olayda Peygamber Efendimiz'e duyulan güveni göstermektedir değerli arkadaşlar. Dördüncü soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretinden hemen sonra dini ve siyasi olarak attığı önemli adımları yazınız. Evet, önce ne yaptı? Mescid-i Nebevi'yi inşa etti. Ensar ile Muhacir'i de kardeş ilan etti değerli arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuza geçelim. İlk dört Müslümanı yazınız. Hazreti Hatice, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Zeyd bin Harise. Bunlar ilk Müslümanlardır değerli arkadaşlar. Hazreti Hatice, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Zeyd bin Harise.
Evet değerli arkadaşlar, altıncı sorumuza geldik. Mekke'nin fethinden önce Müslümanlar ve Mekkeli müşrikler arasında yapılan savaşları tarihiyle birlikte yazınız. Evet, bu savaşlar hangileridir? Bedir, Uhud, Hendek. Bedir altı yüz yirmi dörtte, Uhud altı yüz yirmi beşte, Hendek altı yüz yirmi yedide olmuştur. Yedinci soru. Veda hutbesinde yer alan evrensel ilkeleri yazınız. Can, mal ve namus dokunulmazdır. İnsanlar eşittir. Kadınlar erkeklerin hayat arkadaşlarıdır ve onlara iyi muamele edilmesi emredilmiştir. Emanetler korunmalıdır. Kesinlikle emanete ihanet edilmemelidir. Kan davaları kaldırılmıştır. İşte bunlar veda hutbesinde yer alan evrensel ilkelerdendir değerli arkadaşlar. Sekizinci soru. İlk ezanı okuyan kimdir? Hazreti Bilal radıyallahu anhudur. Allah ondan razı olsun. Müslümanların ilk hicret ettiği yer neresidir? İlk hicret ettikleri yer Habeşistan'dır değerli arkadaşlar. Onuncu soru. Birinci Akabe biatında Medineli Müslümanlar hangi hususlarda peygambere söz vermişlerdir? Allah'a itaat etmek ve yalnızca ona kulluk etmek. Peygamber Efendimizin öğütlerine uymak ve onu izlemek. İslam'ı yaymak ve öğretmek için çaba göstermek, haksızlıklara karşı durmak ve adaleti savunmak. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.